Zorlu ortamlarda güvenilir hareket kontrolü bu koşullara dayanabilecek bir motor seçmekle başlar. Kollmorgen AKMA Servo Motor, orta ağır yıkama gerektiren uygulamalarda güvenilir performans sunar. Siz takın, çalışmayı ona bırakın. Gıda ve meşrubat temas bölgeleri gibi zorlu ortamlarda AKMA motorların sertleştirilmiş anotlamış alüminyum yüzeyi çok geniş bir pH aralığında güçlü kimyasal direnç sağlar. Pürüzsüz yüzeyler ve yuvarlak muhafazalar birikerek damlamayı önledikleri için kolayca yıkanabilir. Ayrıca IP69K sızdırmazlık da zorlu ortamlarda daha yüksek basınca maruz kalmayı olanaklı kılar. AKMA motorlarda hafif tasarımın kurulum ve bakımı kolaylaştırdığını fark edeceksiniz. Ayrıca yüksek tork yoğunluğu da daha küçük bir ayak izinde daha yüksek performans sunar. İhtiyaç duyduğunuz şey ne olursa olsun ortaklık ve uzmanlığa adanmış bir küresel Kollmorgen servis ekibi tarafından destekleneceksiniz. Zorlukları göğüslemek için tasarlanmış bir motorla kritik hareket gereksinimlerinizi karşılamanın zamanı geldi. Aynı zamanda performans için üretildi.